İyi günler. Dükkan sahibiyle görüşecektim.
Buyurun benim.
He, ben Vahit Ballıoğlu. Telefonda görüşmüştük ya.
Ben Cevat.
Hele şu devir şartlarını bir konuşalım Cevat kardeş.
Daha önce bu işi yapmış mıydınız?
Yok. Daha önce bakkaldım. Baksana şimdi millet bakkaldan çok internet kahvesi açıyor. Zaten millet bakkalliği bile internetten yapıyor artık. Biz de zamana uyalım dedik.
Öyle. Çok güzel iş. Trink trink kuru para basıyorsun.
Yapma ya. Sen niye devrediyorsun peki?
Askere gidiyorum. Yoksa darphane gibi işliyordu bura abi.
Hadi be. Anlat bakayım. Günde kaç para bırakıyor bu yer?
Taktı kafayı Behiye. Dedim sen eternetten, bilgisayardan ne anlarsın? Yok, dinlemiyor beni ana.
Erkektir, işlerine fazla karıştırmazlar.
He, kadın kısmının kafası daha işli de ondan bize hiçbir şey sormuyorlar.
Aa, Recep bana her şeyi sorar. Geçen gün hatırımı sordu. Saati bile sordu.
Kim dedin, kim dedi?
Recep.
Hangi Recep?
Sözlüm işte.
Bak Recep dedin değil mi, eminsin?
Yok yok. Karıştırdım galiba. Remzi'ydi değil mi Behiye yenge?
Kolay gelsin.
Ay ay ay. Çiğ çiğ yeme cücüğüm, kurt yapar.
Şahane, elinize sağlık.
Beni bile çiğ çiğ yer de bir şeycik olmaz. Yani maşallah hamuru sağlamışsan.
Şu el mantısını yapıp yapıp pazarda satmalı vallahi. Millet kapış kapış alıyor bir görseniz.
İyi para ediyor mu?
He.
Tabii canım. Kim uğraşacak bizim gibi? Akşama Vahit delirecek sevinçten.
Ha, ben bir çay dökeyim mi sana abla?
Dur, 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 dur. Sen işinin başından ayrılma. Ben dökerim. Ver bakayım şunu. Onu da alayım. Ha. Bol bol yapın ha. Bakarsın yetmez metmez. <laughs>
Ay ay ay.
Yapma Cevat kardeş. Söyle az aşağısını anlaşalım.
Daha aşağı olmaz Vahit Bey. Malzemesiyle dükkan. Üstüne de 5 tane PC veriyorum.
Pis misi istemez. Al evine götür. Dükkanda kedi mi beslenirmiş?
<laughs> PC dediğim bunlar.
Ha, öyle düşüne. Faresi olduğuna göre pis de olacak elbet. Öğreniyoruz.
İstersen anlayan birine otur.
İstemez. Bunun kafa derler. 6 ay sonra Bill Gates'le telefonda geyik muhabbeti yaparım. Sen bile şaşırırsın alimallah. Hadi bakalım. Anlaştık. Heh, yarısı peşin, yarısına 6 ay senet imzalarız. Sen hele şu işi...